Merhaba arkadaşlar, bugün sevilmeyen kız oynuyoruz. İyi seyirler. Uf, uyanayım. Oh, sabah olmuş. Hemen üstümü değiştireyim de. Bugün ne giysem acaba? Bugün bunu giyeyim. Bunu mu giysem? Evet, bunu giyeyim. Aa, bugün kankalarla gidecektik. Dın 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 dın. Ah. Birini arıyor sanırım bilgisayardan. Alo? Alo. Kanka bu saatte ne arıyorsun? Kardeşlerin yatıyor. Kanka senin saat olduğunu kaç olduğunu biliyor musun? Ne? Şu an sabahın 9'u şu an. İnanamıyorum. Geç mi kaldık sinemaya? Allah'tan kork, daha başlamamış. Tamam geliyorum. Ay. Hemen güzel güzel giymem lazım. Ay, çocukların yanında yattım yanlışlıkla. Of. Çocuklar da bu yatağında yatmıyor diye. Tövbe estağfurullah. Neyse. Üstüm ne giyeceğim? Bugün soğuk olduğu için bunu giyerim ama. Yok, bugün soğuk mu ya acaba? Hava durumu şu an hala sıcak yani. Sıcak olduğu için bunu mu giysem? Ama bu böyle şey gibi. Bu benim başka... Pardon da benim başka üstüm yok mu? Heh, işte bak güzel üstlerim buradaymış. Buldum. Ben en azından bunların ne işi var o zaman? Bu düğün elbiseleri falan ne işi, ne alakası var? Bir de bu. Muhammed Ali de üstünü burada unutmuş. Baksana. Telefonumu alayım. Çantamla mı gitsem acaba? Evet çantamla giderim. Çantamla. Ama çok büyük değil mi? Pardon da niye benim hiç küçük bir çantam yok? Neyse tam ben bununla giderim. Bununla idare eder. Parfümüm. Acaba bununla gitsem? Evet ya ama sıcak. Heh. Bu güzel güzel. Bir şey olmaz. Giderim bununla. Ya da acaba bu olsun. Ben bunu çok istiyorum ama bugün sıcak değil. Artık yaz geliyor. Çok sıcak. Hı. Parfümü de sıkayım.
Oh, mis gibi kokuyor, gül gibi. Parfüm. Bu arada bizim parfümümüz niye hep kayboluyordu? Neyse. Bulmuşuz Allah'tan. Çantamın içerisindeymiş. Bugün tokamı değiştirsem mi acaba? Şu çiçekliden bıktım. Ya da neyse, bu güzel. Çok yakışır yaza. Kardeşim. Hadi uyan kardeşim. Sabah oldu. Uf, ne var abla? Hadi gel üstünü giyin. Günaydın. Günaydın. Sıcak olduğu için kardeşim sen bunu giyiyorsun. Bence bu çok yakışıyor. Sen bunu denesen. Yok ya. Gibi doktora benziyor. Beğenmedim. Tamam, sen bununla çık. Sen hazırsın. Bir şey kaldı. Parfüm sıkalım. Abla bana ne zaman alacaksın parfüm? Alırım alırım. Ne? O da sprey. Ay şey işte parfümdü. Oh, mis gibi kokuyor. Doğru. Oh, oh. Ay bak saçımıza falan getireyim. Üstümüze gelsin. Oh, mis gibi. Tam yeter. Bitireceksiniz be. O kadar pahalı aldım. Biraz da ben hangi çantayla gitsem acaba, şununla mı yoksa? Bence bu bana çok uydu. Bence çok sıcak. Çok sıcak. Hadi hemen hazırlanın. Kankam şimdi orada ağaç olmuştur. Hemen gidelim. Bence artık yani gidelim. Ya da kardeşim sen bunu giy. Ha, tamam, bu güzel. Ya da bu olsun, bu. O benim göbek açıklı üstüm nerede ya? Ha, kremlerim. Kremlerim. Hemen hazırlanalım artık. Gözümü soksam mı? Yok ya, ne alakası var bu arada. Neyse gözümü koyayım. Gözüm bozulduğunda parfümü. Yok, parfüm ne alakası var bir kere. Şurada kalsın. Bu arada bugün taksiye binmeyeceğiz. Artık bununla gideriz. Abla ya çok gıcık bir şey. Ne diyorsun, bunu kaç liraya almışım? Ha, o mu? Tamam. Sulumu alalım. Ay, telefonumu ekleyeyim ya da elimde kalsın. Oh, içecek. Hadi kremini sık. Fıtı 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 fıtı. Tam sıktık. Güneş kremimizi vücudumuza serinlenelim. Bu çok sıcak. Lazım olduğumuzda gene sıkarız. Hadi bak geç kaldı. Şimdi arkadaşım orada ağaç kalmıştı. Abla ben arkadaşımı da çağırmak istiyorum. Arkadaşın mı? Tamam. Çağırabilirsin. Tamam, hemen ben arayayım.
Nerede bilgisayarım? Alo kanka. Efendim kanka. Seni sinemaya davet ediyoruz. Gelecek misin? Oo, çok teşekkürler, gelirim. Tamam hadi görüşürüz. Hazırlan, güzel üstler giyin. Çok sıcak ama yaza göre. Tamam hadi görüşürüz. Görüşürüz. Kapatayım. Güzel filmlerimi de devam ederim sonra. Tamam, çağırdım. Tık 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 tık. Ah, kankam mıydı? Evet, dur ben açayım. Çıkı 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 çıkı. Merhabalar. Merhaba, hoş geldin kankam, hadi gel. Gir içeri, gir gir. Sana seni tanıtayım. Bu benim arkadaşım. Arkadaşım Zehra. Merhaba Zehra. Merhaba Ela. Ya niye ismimi söylüyorsun? Mesela böyle çünkü böyle akıllı bir kız olduğun için, böyle efendili olduğun için o yüzden diyorum. Ay niye dedin? Hadi gel seni değiştirelim. Güzel bir üstler giydirelim. Evet ya Zehra, bu üst ne? Hadi giydirelim. Tamam. Bak şu üstler. Saçını sarıya boyattım diye tam uydu. Oo, az önce mavi gökkuşağlı falandı. Şimdi sarıya geçtim bak. İyi oldu. Güzel bir takımlı takımlı. Tam oldu vallahi. İyi. Aa, küçük çocukları uyandıracak mıyız? Evet evet, uyandıracağız. Ay hem dur parfümü de sıkalım sana. Parfüm nerede benim? Bu ablamın parfümü. Dur sana sıkalım. Mis gibi kok. Ay çok teşekkürler. Gerek yoktu. Yok ne zahmet. Neyse hadi hazırlanın kızlar. Tamam tamam. Ben hemen çocukları uyandırayım. Kanka ben böyle ruhlardan geçindim. Ay, çocuklar hadi uyanın. Günaydın abla. Günaydın. Elifçiğim Azra ile iyi takılıyor musunuz? Evet takılıyoruz değil mi? Hı hı. Hı hı, tabii. Evet. Biliyorum takılmıyorsunuz. Evet ne oldu canım? Abla o beni böyle didikliyor. Bana kötü şeyler söylüyor. Deyip duruyor. Bana diyor ki sevme diyor. Abla ben bu çocuğu evde istemiyorum. Hem bu sevilmeyen kız zaten. Gel otur bakalım şuraya. Otur. O bizim üvey kardeşimiz olsa da olsun.
Belki mesela sana böyle buralara kilitleyip karanlık bir odaya kilitlesek hiç korkmaz mıydın? Hı? Korkaydım. Çok korkaydım. İşte bu empati. Sen de Elif'e iyi davran. Tamam mı? Hadi bak. İyi ama bana diyordu ki sevme beni, sevme diyor. Neyse kızlar şimdi bu konuyu kapatalım. Bugün sizi teyzemgile bırakıyoruz. Hadi bakalım üstlerinizi değiştirelim. Canlarım ikiniz pijama giymişsiniz ya. Bari giyseydiniz az önce. Bak sana bu güzel yakışır. Abla ben bunu istiyorum. Tamam hadi bakalım giy. Sen ne istiyorsun Azrail? Ben bunu istiyorum abla. Ben bunu. İkiz olsaydınız hadi ikiz olun bakayım. Of ya. Hadi. İkiz olun. Bence Azrail'e yakıştı. Sana bak şu gökkuşağı takım. <gasps> Çok şirin olun. Sana şu tacı takalım. Evet kızlar hadi hazırlanıyoruz. Abla bu kim? Kardeşlerim hani ben size diyordum ya en sevdiğim arkadaşım Zehra işte bu. Ay merhaba. Merhaba. Size de parfüm sıkayım çocuklar. Çünkü teyzemgile gidiyoruz. Hadi şimdi kankam orada ağaç olmuştur. Hemen gidelim. Hadi. Hadi gel gidelim. Çocuklar gelin bakalım. İyi, oyuncağımızı da alalım. Tamam hadi alın bakalım. Ben bunu istiyorum. Bunu istiyorum. Ben de bu olsa mı acaba? Onu ben istiyorum. Tamam onu sen al. Ben de bunu istiyorum. Bu daha güzel. İyi, abla arkadaşımıza da oyuncak hediye edelim mi? Tamam bir tane verin ona. Bu. Tamam onu vereceksiniz. Toka hediye edelim mi bu? Yok yok. Onda vardır. Onda vardı. Tamam. Hadi çocuklar hadi gidiyoruz gidiyoruz. Hadi gelin bakalım. Çantamı açayım. Hadi gel. Gidiyoruz. Hadi bakalım çıkalım. Çık çık.